200 lirayla yapılabilecek en güzel aktivite nedir?
Ben burada 250 liraya pantolon satıyorum. Pantolon olmayan arkadaşlar 200 liradan yardımcı olurum. En güzel aktivite bu bence. 200 liraya pantolon satıyorum. Daha ne olabilir ki?
Hiçbir şey. Yok bir şey yani, bir şey yapamayız şu an maalesef. Yani bir yemek yemek bile 200-300 lira olmuş, ondan dolayı hiçbir şey yapamayız. Dışarı bile çıksan zaten taksiyle gelsen 200 lira. Ondan dolayı. Hiçbir türlü hiçbir şey yapamazsın. Ayakkabı alıyorsun. En dandik pazarda ayakkabı bile 300-400 lira. O yüzden hiçbir şey yapamıyoruz. Maalesef.
200 TL ile yapılacak en güzel aktivite gezmek. Emekliyim ben, istediğim yeri gezerim. 200 TL ile mesela Gebze'den buraya gelebilirim. Zaten oradan geldim ben. Yani gezmek istesem de Bursa'yı fazla bilmiyorum. Tophane'ye çıkarım, teleferiğe giderim. Yıldırım'dan biniliyor büyük bir ihtimal.
Vallahi ne bileyim kızım. <laughs> 200 TL ile mi? Hiçbir şey değil. Ne olabilir ki? 200 liraya ancak bir ihtiyaç varsa ihtiyaçlar giderilir işte ufak tefek. Başka ne olacak? Yani bir şey yeme içmezsen gezilir. Simitle mesela veya bir çayla gezilir. Başka türlü mümkün değil. Bir lokantalara giremez insan. Ne bileyim bir gönlünce harcayamaz. Keşke yani olsa da hayat şartlarına yetişmek mümkün değil.
Şey yapmıyor ki yani 200 TL ile hiçbir şey alamıyoruz ki. Hiçbir şey yani 200 TL 10 TL yerine indi yani. Gerçekten şu an öyle olduk biz. Bir günlük bir yer gezmek için şu an metroya biniyoruz, 20 TL olmuş metroya, 20-20 yani buraya gelip geri döneceksin, hiçbir şey yeme içme yok, bir su dahi alamıyorsun yani. Öyle olduk biz. Çok üzülüyoruz şu anki, gezemiyoruz. Şu anki yaşam 200 TL gerçekten hiçbir şey alıp işte 20'ye geliyorsun 20, bir de aktarmalı gezersen 200 TL'nin hiç kalmıyor. Bir tane su bile alamıyorsun yani. Sonumuz ne olacak? Allah sonumuzu hayır etsin. Yani asgari ücret çalışıyor çocuklarımız. Yarınki bir gün evlenecekler. Evlendiğinde 15-20 milyar, şu an ben çıktım evden 15 milyar kiraya verdi evi, eski ev. 15 kiraya verse neyle geçirim, ne yapacak bilemiyorum.
200 TL bir yemek girsin, başka bir şey yapamazsın. Zaten demin o şeye gittik lokantaya 160 lira. Geldik burada bir de dondurma aldık 40 lira 200 lira bitti. Başka bir şey yok. Mümkün değil ya, 10 dakikalık o. Bak bir yemek yedik 160 lira, 60 lira da bir de 25 lira dondurma 200 lira bitti.
Yol parası nerede?
He?
Yol parası var bunun.
Ya bunun geldik bir de 200 lira yol parası.
100 milyon. 200 milyon yol parası. Şöyle böyle 300, 350 yani hafif doyurursun da.
Yani günlük 1000 lira masraf. Bursa'da bir gezmen. Biz Gemlik'ten buraya geldik. Yol parası dahil yeme içme 1000 lira.
Hiçbir şey yapamam. Karnımızdan zor doyururum.
O kadar yani.
200 TL ile buradan kalkarım, otobüse binerim, Antalya'ya giderim, otelde kalırım, yemek yerim, içerim, gelirim. Daha ne istiyorsun? Hangi aktivite istiyorsun bana? Daha nasıl bir aktivite istiyorsun bana? 200 lirayla ne yapar kızım? Şurada tuvalet 10 lira ya. Affedersin yani tuvalete gitmek 10 lira. 200 TL ile ne yaparsın? Ne yaparsın? Simitçe alsın, çay içersin 50 lira. 50 lira da arkadaş 100 lira. Eyvallah. 100 lira da cebe akşam <laughs> harçlık, yapacak bir şey yok. Düzenimiz bozuk yani. Velhasıl kelam düzenimiz bozuk. Emekliyiz biz. Emeklilerin hali de hiç iç açıcı değil yani. Emeklilerin hiç açıcı değil. Hiç. Halimiz yaman. Perişanız yani. Allah kolaylık versin vatandaşımıza, milletimize, herkesimize. Yani Allah bereket versin diyoruz, gidiyoruz. Bereket verirse Allah verecek. Ama başka yerden vermiyorlar. Gelmiyor, gelmiyor. Yani onun üstüne, <laughs> 15'in üstüne 20 olmuyor yani, anladın mı?
Aşağı yukarı çıkmıyor yani. Aşağı düşüyor, yukarı çıkmıyor yani.
Ki bir şey yapamayız ya. Bir kilo tereyağı alamayız mesela. Bir yerde bir yemek yiyemeyiz yani.